Sayın Erdoğan ülkenin böyle bir talebi, sorunu yok ki demiş, herhalde geldiği ülkeleri kastediyor. Malezya'da falan yok herhalde. Bizim burada var. Aramıza hoş geldi, bir sorsun, sokağa çıksın bakalım. Salon seven, sıcak seven Erdoğan'ı sokağa çıkmaya, seçmene sormaya davet ediyorum. Hazır sorulmuşu var. Hepimizin abonesi olduğu tüm partilere giden anketler var. Bir baksın bakalım otuz bir Mart'ta yüzde otuzlarda olan, yirmi beşlerde olan erken seçim talebi şimdi nerelere tırmanmış? altmış beş gösteren var, yetmiş gösteren var. Sayın Erdoğan milletin erken seçim talebi yok diyorsa onu inip bir de pazarda ateş pahası etiketlerle muhatap emekliye sorsun. Çıksın, gitsin kasabın önünden geçemeyen asgari ücretliye sorsun. Ya da gitsin böyle veresiye defterlerini tahsil edemeyen esnafa sorsun. Ürettiği ürünü maliyetinin altında fiyatına satın aldığı çay üreticisine, fındık üreticisine, fıstık üreticisine sorsun. Sokağa çıksın bir bakalım. Sıcak salondan çıksın.